Yerinde kullanılmamasından tazip oluyor. Ben şimdi netice okuyayım size bakayım. İnkısar-ı hayalden insanın bir hayali var. Bir emelini hayal etmiştir. Şekillendirmiştir. Eğer o hayal çökerse Mehmet abi, hayali, dünya ona dar geliyor, zindan oluyor. Dünya ne zindandır ne de dardır. Onun duyguları dünya ile kopuyor. Ya dünya dar değil. Adam ama dünyası niye dardır? Çünkü onun dünya ile bağları kopuyor. Umumi bir dünya içindeyken dünya ile alakaları, hisleri, duyguları, fikirleri kopunca kendi hususi dünyasına hapsoluyor. Kendi kendi kabına çekiyor, çekiliyor adam. Dünyadan ümidini kesilince yani batsın şuraya, şu lanet olsun şu şeylere falan deyip kendine çekilir. Bak ne oluyor. Hususi dünyasında kalıyor ve her şey burada <clears throat> dar. Oradan çıkmak da istemiyor. Girmiş buraya. Burada odadan da çıkmıyor. Evden çıkmıyor. Lar başlıyor. Bak psikolojinin temeline gireceğiz. O zaman kendi kabına çekinenlerin mazilerinde inkısare hayale uğramalarındandır. Bir insan kabına çekildi bilin evde. Hiç kimse bir şey uğraşmıyor. Eskide şen şatraktı. He Ömer abi dükkan açardı. Arkadaşlık yapardı, otururdu, çay içerdi. Şimdi evden çıkmaz oldu ya. Kendi haline kaldı. Çok şikayet ediyorlar böyle bazı hanımlar. <clears throat> Kocalarından. Daha çok erkekler oluyor. Yani çıkmıyor evden. Odadan da çıkmıyor. Çıkarsa diyor salona çıkmış, kumanda elinde. Televizyonlarda dolaşmıyor, o dolaşıyor. Bu tipler nasıl böyle çıktı, böyle değildi? Bu tiplerin inkısar hayalleri, hayalleri çöktü. Hayatın da temeli oydu ona göre. Bu tiplerin sebebi, Ustad diyor ki, <coughs> hayalleri çöktü.
<coughs> Bunları yeniden hayata kazandırmanın yolu inkisar hayalin zıttıdır. <coughs> Yani hayallerini tekrar canlandırmak lazım. Hayaline bir hedef belirlemek lazım. <clears throat> O hayaline de uygun olması lazım. Yani yakın olması lazım. Niye asit geldi ya? <clears throat> Aşırı adavet, aşırı muhabbet, ee, isabeti nazar olur.
Hı hı.
Yani böyle istisna alırım. <clears throat> Aşırı biraz hem teneffüs edeyim.
Bir şey göndermedik abi ya.
Ee, şua sen göndermedin ama aşırı adavet, aşırı muhabbet diyor.
<laughs>
Ustad bana dokunur diyor. Ha, öyle mi diyor? on üçüncü şuada diyor ki isabeti nazar, isabet ayn dokunur. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir kabire gelmiş, kabire. Demiş ki demek ki bunu söylememi mi istedi Cenab-ı Hak? Demek buraya sevk ettiği için niyetimiz yok. <clears throat> Kabir ehline, kabire bakarak diyor ki burada ölenlerin çoğusu gözle öldü diyor. İnsanı mezara, deveyi kazana koyar. Hadi biraz da yürüyelim. Bismillah. Demek ki içine kabına çekilen insanın hayali çöküyor. O zaman buna varılabilecek makul bir hedefli bir hayal göstermek lazım. Varabilecek bir şey. <clears throat> Mesela dükkanı ayda kurayım diye böyle bir hayal kurdurtmayacağız adama. Ayda dükkan olmaz yani. Hayallerinin canlı tutulması, bak hayalin canlı tutulması, önü kesinlikten, kesik önü kesiklikten, önü, <clears throat> önünü açmak, hedefsizlikten, def, hedef belirlemek. Ne yazmışım buraya? Önü kesiklikten, ön taraf var ya böyle, hedefsizlikten önünü açmak. Hedefsizlikten Hedef belirlemek, gayesizliğinden ulvi ve kutsi gayeleri gösterip arzu ve şefkatini uyandırmak. Yani bu adamı odasından ve kabından çıkartmanın yolu <clears throat> ümitsiz bir adam ümitlendirmek. Hedefsiz bir adam hedef tayin etmek. Çökmüş olan hayalini yeni bir hayali bir canlandırmak. Çünkü insanı hayata tutan, hayata tutunduran, hayata bağlayan, hayatta canlı kılan <clears throat> ümittir, hedeftir, gaye hayaldir, maksattır. Emelleridir, arzularıdır. İnsanı hayata bağlar bu. Dolayısıyla bu tür insanların arzularını, hedeflerini, ufuklarını açmak lazım.